Düzce bu sabah 04.08'de 5.9 büyüklüğünde şiddetli bir depremle sarsıldı. AFAD depremin merkez üssünü Gölyaka Sarıdere olarak belirledi. Bölge 70'in üzerinde artçı depremle sallandı. Düzce depreminin hissedildiği şehirlerse şöyle: İstanbul, Sakarya, Ankara, Eskişehir, Bursa, Yalova, Kocaeli, Bolu, Zonguldak, Çankırı, Edirne. Düzce'de bir kişi panik sonucu kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Düzce Adliyesi'nde hasar meydana geldi. Bakan Koca deprem sonucu en az 35 kişinin yaralandığını açıkladı. Sadece İstanbul değil, tüm Türkiye muhtemel Büyük İstanbul depreminin korkusuyla yaşarken bu sabah Düzce'de 5.9 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı depremin büyüklüğünü 5.9 olarak tespit etti. Kandilli Rasathanesi'ne göre ise Düzce depreminin büyüklüğü 6.0. AFAD depremin derinliğini 6,81 kilometre olarak açıklarken deprem Düzce'nin yanı sıra İstanbul, Sakarya, Ankara, Eskişehir, Çankırı, Bursa, Yalova, Kocaeli, Bolu ve Edirne'de de hissedildi. Deprem nedeniyle Düzce'de yaşayan 68 yaşındaki Sevim Çengel'in kalp krizi sonucu öldüğü öğrenildi. Düzce'de köylerde bazı ev ve ahırlarda hasar oluşurken 2008 yılında inşa edilen Düzce Adliyesi'nde de hasar meydana geldi. Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Bölücek Mahallesi Pınar Sokak'ta bulunan iki katlı evde hasar meydana geldi. Hasar gören evde yaşayan 5 kişi jandarma konutuna alındı. Deprem nedeniyle Düzce, Sakarya ve Bolu'da eğitime bir gün ara verildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Ankara'dan helikopterle 5,9 büyüklüğünde depremin meydana geldiği Düzce'ye gitti.
Hele şunu tut. Tut bir şöyle 5 dakika. Tut elbiseleri alayım.
Dur. Kaldırın kaldırın kaldırın.
He.
Kaldırın bu. Allah'ım sen.